Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi hiç videoya girme planım yoktu. Videoya girmeyecektim. Eşek gibi uyumuşum arkadaşlar. Saat kaça kadar Allah bilir yani. Daha böyle saat 7, 7.30 şu an saat. 7 gibi falan uyandım. Bir kendime geldim. Elime yüzüme su çarptım. Tamam mı?
Tamam.
Dedim ki MP çok teşekkür ederim kardeşim. Bir gireyim bilgisayara bir bakayım ne var ne yok. Hiç video çekme isteğim de yok bu sıralar ama bir bakayım dedim. Arkadaşlar sağda baktım ki bu geçen videoda biliyorsunuz ki hatırlıyorsunuz. Kadir'in hesabına el koyan adam bana mesaj atmış.
Allah Allah.
Şu an ekranda da görüyorsunuz. Memo geçen VS'yi kazanmıştın. Al kazandığın hesabı yazmış. Gülücük koymuş. Onun yanına da hesabı atmış. Ben inanamadım en başta. Dedim ki hayırdır ya.
Tokatçı mısınız ya?
Tamam bileğimizin hakkıyla kazandık, bir şeyler yaptık. En son biz seni tanıyoruz şaka yaptık muamelesi yaptılar. Ondan sonra dedim ki herhalde tamam bitti yani. Adam ciddi ciddi bana gizliden özelden mesajı atmış. Sen de hoş geldin kardeşim, nasılsın, iyisindir inşallah.
Ne yapacağız?
Bugün bakalım Kadir'in eski hesabına tekrardan erişim sağlayabilecek miyiz? Adam bana hesabı atmış. Şifrenin sonunda 2761 var. 2761. Bu ne demek biliyorsunuz mu?
Şimdi sek.
Hesaba 2761 çarpı 2'den 5000 like demek. Bu videoya 5000 küsür like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olun ki videolardan ilk başta haberdar siz olun arkadaşlar. Şimdi attığı hesaba hızlı bir şekilde giriş yapmaya çalışacağım. İnşallah kendi gerçek hesabını atmıştır. Yani gerçekten VS'de kazandığım hesabı atmıştır ki bu kadar ağzımı, dilimi, götümü, başımı boşuna yormamış olayım, değil mi? Doğru diyorsunuz. Alo.
Efendim?
Abi bana hesap atmışsın geçen.
Evet, geçen gün VS'de kazanmıştın ya.
He.
Ben de sözümde tutup hesabı verdim size. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Eyvallah eyvallah abi. Bir şey diyeceğim, orada en başta diğer videoda şey yapıyordun. Artist artist konuşuyordun. VS'ye gel, MS'ye gel.
Ya şaka yapalım dedim de sizi de tanıyorduk daha önce. Bu kadar ciddiye alacağınızı bilmiyorduk VS'yi.
He. Abi ciddiye aldım, benim kardeşimin hesabına çökmüştünüz yani, anladın mı?
Doğrudur, doğrudur. Kusura bakmayın. Hesap bilgilerini gönderdim size.
Sıkıntı yok. Bir daha olmasın. Bir daha olmasın.
Yok, sorun değil. Hesap bağları temiz zaten.
Evet, sıkıntı yok. Bu hesap artık bizim. Tekrar Kadir'e vereceğim bu hesabı. Satacağım hatta.
Tamam. Kadir'e de selamlar Mehmet Bey.
Tamam, aleykümselam aleykümselam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Adamı böyle öperler, haberin olsun. Dostlar aldığımız kazandığımız hesaba tekrardan girdik. Bu arada bu hesap zaten Kadir'in olduğu için hesaba gir çık sıkıntı yok arkadaşlar. Bu hesabın ismini, cismini, mismini her şeyini değiştireceğim. Kadir'e bu hesabı tekrardan iade edeceğim, vereceğim arkadaşlar. Sonuçta Kadir'in hesabı. Şu an için galiba isim değiştirme yok, göremiyorum. İsim değiştirme yok. Neyse aldık ya hesabı mis gibi. VS'de kazandığımız hesap. Vallahi dediğim gibi videoya girmeyecektim ama temizinden şöyle hesabı bir cukkalamış olduk arkadaşlar. Bakalım bu hesap ne olmuş? Neler gelmiş bu hesabın başına bizsiz bir şekilde. Buraya geldim. Lan oğlum 7 seviye firavun sandım dedim. Kadir'in yürüttüğü yani hesabını yürüten adamlar 7 seviye firavun mu basmış dedim de yok. Oğlum Bentley, Aston Martin, Pagani, burada M4'ler, M4'ler. Bu hesap da boş bir hesap değil ha. Bir şey diyeyim mi? Koleksiyonda 69 seviyeye kadar gelmiş. Güzel. Buralar böyle 69 70 ne zaman oluyor la bu? 70'te şunu falan veriyormuş. Tamam. Aa buradan bir şey aldım.
Ulan Kadir, senin eşyalarını, senin hesabını ben topluyorum. Pezo arkanı ben topluyorum kardeşim. Birazcık sahip çık bir taraflarına, arkana, popona, anladın mı? Arka tarafına birazcık sahip çık. Adamlar senden hesabı çekmiş dayı, dikkatli ol yani bundan sonra ha. Neyse. Bu kaç destansıydı lan bu hesap? Bakayım hesapta bir şeyi değiştirmişler mi arkadaşlar? Bunlara bir bakmamız lazım. 112 destansı. Lan en son Kadir'deyken kaç destansıydı bu hesap? Bu hesaba destans biz adamları dolandırdık ha. Vallahi diyorum. Neyse güzel, 112 destansı. Sağlam bir şey, sağlam bir şey. Arkada Pagani'ler falan var. Birazdan bakacağım. Değişik arabaları falan filan da var ha arkadaşlar. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane nihai seti var. Sadece set olarak nihai 9 tane. Kafalık, gözlük falan belki onlar da vardır. Bakacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane X suite'i var. Burada X suite'ler işte Koralev, Fiore 4 yıldız. Bu da 4 yıldız. Silvanus 1 yıldız. Çığ X 1 yıldız. Poseidon da 2 yıldız. Beyaz mumyamız var. Bunun yanı sıra Buz Diyarı, o bu işgalcimiz var. Oğlum bu hesap da kötü bir hesap değilmiş. Sarı mumyamız da var bu hesapta. Ulan Gado şerefsiz, beni bu hesabı hiç Kadir'e vermeden direkt size mi versem lan? Bu videoya 15.000 like gelirse bu hesabı size <laughs> vereyim diyeceğim de yok ya. Olmaz ki öyle de. Neyse bakarız. Siz 15.000 like atın, biz bakarız. Çözeriz arkadaşlar, rahat olun. Distopya seti falan var. Şurada melek kanatları setimiz var. Güzel hesap. Güzel hesap. Kötü hesap değil. Vallahi billahi. Bakayım PDP setleri var. Onun dışında şöyle güzel bir set var. Kan bağı seti. Poseidon'un elçisi seti. Bunun yanı sıra Buz Kraliçesi seti. Bakayım Royal Pass'ler de iyi alınmış. İyi Royal Pass'ler de var burada. Bu Kurapika karakter seti diye bir tane set var. Burada güzel Cycle setleri de var. Spy Family de alınmış burada. Koş Asilzade, Kedi Savaşçı seti falan filan. Bu şekilde güzel nadir bir şeycikler var mı la bu hesapta? Hesap kötü değilmiş yani. Beklediğim kadar kötü bir hesap değil. Güzel bir hesapmış. Ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Burada şu şekilde bir tane daha mumyacığımız var. Onun yanı sıra PDP setleri, sezon setleri falan filan derken mavilere kadar düştük. Tabii ki bizim hesabımız kadar dolu bir hesap değil de işte bu hesapta kendi çapında güzel hesaplardan birisi. Yangın mı var? Götü... Oğlum ne yanıyor lan? Neyse. Bunların yanı sıra gördüğünüz gibi arkadaşlar bu setçiklerden var. Bunlardan böyle hızlı hızlı geçiyorum. Buraları PDP setleri falan filan. Maksat hesaba bir şey olmuş mu ona bakmak he. Dikenli kask 3 tane destansı. Dikenli kaskın yanında 2 destansı daha var. Buz diyarı başlığı var kask olarak. Onun yanı sıra bakayım. Vallahi güzel kasklar da var ha. Rengarenk hep kombinlik mombinlik güzel kasklar da var. Tüm renklere uygun kombine edilebilecek kasklardan da var. Kafalıkta da 4 tane nihai kafalık var. Bunlar Kış Majestesi, Buzul Gelin, Tekinsiz Soytarı ve Cazibeli Alev başlığı diye. Bu Cazibeli Alev'in şeyi de varmış he, seti de varmış. Güzel, ben seviyorum bu seti. Bunların yanı sıra destansılar var. İşte az önce gördüğümüz destans setlerin kafalıkları, PDP destansıların kafalıkları, sezon Royal Pass'lerin kafalıkları. Bu ne la? Büyük beyaz virtüöz diye köpek balığı kafası. Bu nasıl bir şeymiş? Merak ettiğimden bakacağım. Bu ne la? Aa, King Shark'a benziyor ha. Allah çarpsın. Oğlum çok güzel kafalıklar da var lan. Allah çarpsın, hesabı çok beğendim ha. Ben hesabın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Güzel oldu bu hesapta. Bakayım şöyle bir. Cici cici güzel. Bunun yanı sıra şeytan boynuzları. Ondan sonra bu ne? Melek halesi.
Öyle bir şeyciklerden var. Bunların dışında da şöyle saç stilleri var. Güzel saç stilleri var. Bunları da işte TDM oynuyorsa, ne bileyim klasik oynuyorsa, bu tarz saçları seviyorsa çok güzel kombine edilebilecek saçları var. Öyle söyleyeyim, siz öyle anlayın arkadaşlar. Bakayım oğlum, değişik kafalıklar da var. Bu ne anasını satayım, eşek kadar. Kafalıkları da bu şekilde bitirdiğimize göre arkadaşlar hala like atmadıysanız 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Bak 5000 like dedik. 5000 like, beni bir gaza getirin.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Video çekme isteğim yok. Video çekemiyorum arkadaşlar. Hayatın darbesini yedim. O yüzden lütfencecik bir beğeni atmayı unutmayın. Gözlüklerde nihai bir şey yok. Bir tane destansı var. Onun yanı sıra şöyle güzel şeylerden var. Şundan var mı? Var. Bunu merak ediyordum. Bundan da var. Saç stiliyle birlikte güzel uydu ha bu da, değil mi? Beğendim. Bir kombin yaparız birazdan Gadoş'a. Bir tane nihai maske, 4 tane destansı var. Bunların birisi işgalci maskesi, diğer üçü de Royal Pass destansı olarak geçiyor. Burada dikkatimizi çekecek şey nedir abi? PDP'ler olsun, onlar bunlar ve sürümcü maskesi. Hesapta sürümcü maskesi de var. Abi beğendim. Güzel. Kaç bin lira lan bu hesap? Bu hesap bir 30-40 bin 50 bin lira falan filan çıkar lan. Var mıdır acaba? Bence vardır ha. Bu hesap kaç ne kadar eder? Bu dakikaya etiketleyip yorumlara da yazmayı unutmayın. Satıldığından matıldığından değil ha. Yani yorumlara bir yazın. Sizce ne kadar eder? Ben çok merak ettim. Yorumların hepsini okuyorum zaten. Yorumda atabilirsiniz. Walker ceketinden var burada. Gördüğünüz gibi koyu altın üst. Bu da kendi kendine bir set zaten. Hem aşağısı hem de ayakkabısı da var bunların biliyorsunuz. Hatta kafalığı da var. Ekstra olarak burada çok bir şeycik yok gibi. Çantalar güzel. Gece korkusu çantası var. Yani bu TDM'cilerin, klasikçilerin, rank kasan tayfanın vazgeçilmez çantalarından. Gece korkusu sırt çantası arkadaşlar. 7 tane de destansı çanta var gördüğünüz gibi. Maskara çantası da var. Diğer renkli çantalardan da var. Yani gördüğünüz tüm çantalar var. Peki bendeki kont çantasından var mı nadir? Yok. Demez. Ben bu hesabı çöpe atarım. Benim Mehmet Uğur çantam, kont çantam yoksa ben bu hesabı çöpe atarım arkadaşlar. Mehmet Uğur setim yoksa kusura bakmayın. Alt kısımda da gördüğünüz gibi TDM'lik güzel. Bahsettiğim şu set gördüğünüz gibi. Bu şekilde Ducati olsun, koyu altın alt üst, şapka, başlık, ayakkabı hepsi var. Gördüğünüz gibi. Ayakkabı kısmında da çok bir şeycikler yok. Burada normalde nihai oluyordu. Destansı geldi mi ayakkabıya bilmiyorum ama nihai vardı. Bir de bok ayakkabısı falan değerliydi. Bir babe mape set olsaydı çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Olsun. Olsun. Bu da güzel. Şimdi geldik atölye kısmına. Arkadaşlar atölye kısmında 58 tane yükseltilebilir silahı var. Gayet güzel. Bir tane buz diyarı 7 seviye. Maskara M4'ü de var ama bir seviye alsın. Sıkıntı yok. Ölüm duyurulu bir tane M24. Burada vektör var bir seviye. Bir seviye buz diyarı AKM var. Keşke bu yükseltilmiş olsaydı. Bu son görünüşüne baksana, güzelliğine anası. Burada AVM 1 seviye. M7 var ölüm duyurulu bir tane. Burada ölüm duyurulu kertenkele M4'ümüz var. AKM 1 seviye. Kar 98 var ölüm duyurulu tekrardan. Ölüm duyurulu AVM Mor İntikam. Göksel işaret hızı 1, 1, 4 seviye bir tane M2, 1, 4 seviye bir tane Groza, 4 seviye bir tane Altın Korsan AKM, bir tane daha ölüm duyurulu bir AKM.
UMP var 4 seviye ölüm duyurulu. Ölüm duyurulu DP. Yani Gado bunların hepsini ölüm duyurusu yapmış yapmış bırakmış arkadaşlar. Sadece ölüm duyurusu yapmış. Fakir. Fakir. Kadir sana arkadan fakir. Anladın sen. Scarlet var bir tane daha. Bu da ölüm duyurulu arkadaşlar. Mini ölüm duyurulu. MK maalesef. Groza bir tane daha ölüm duyurulu. Bunun yanı sıra MG'miz ölüm duyurulu. UMP zaten vardı. Bir tane 2 seviye gümüş kuru var. Bu yakında yükseltilir. Yani bu yükseltilmeli bence. Güzel bir şeycik bu. Bu arada yakın zamanda arkadaşlar bireysel olarak UC satacağım. Haberiniz olsun. Şimdilik epinalsana.com'dan en uygun UC'lerinizi gidip almayı unutmayın. Benim referansımla alırsanız daha uyguna geliyor. Haberiniz olsun. Hemen yukarıda epinalsana.com logosunu görüyorsunuz. Açıklama kısmında da bu sitenin linki var. O linkten gidip alışverişlerinizi yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hem de cebinize para kalmış olur. Madem UC yükleyeceksiniz ucuz yükleyin değil mi yani? Avgumuz var. 4 seviye. UMP zaten vardı. Scarlet bir tane daha ölüm duyurulu. Güzel abi bu. Deliliğin pençesinde Scarlet. Burada DBS. UMP vurma efektine kadar getirilmiş. Buz diyarı UMP. Vurma efekti bir tane daha AKM. Hızlı hızlı geçiyorum. Ölüm duyurulu bir tane daha AVM. Burada ölüm duyurulu bir tane daha M4 var. Adam M4, AVM, AK'ye abanmış. Burada vurma efekti AMR'miz de var. Tamam, 2 seviye 3 seviye. Yani muhtemelen tüm silahları ölüm duyurulu arkadaşlar. Ölüm duyurulu olmayan bir tane silah yok gibi gördüm. Bakayım tekrar bir dakika şuraya. Tamam. Burada UMP'de var. Thompson'da var. Uzi'de var mı? Uzi'de ölüm duyurusu yok. Yapılır. Yapılır. Sıkıntı yok. Bizon'da ölüm duyurusu var mı? Bu yapılır. Bu da yapılır. Hemen ölüm duyurulu yapabiliriz hatta. AVM'de var. Mini'de var. MK'da yok. Kar 98'de var. M24'te var. Yani tüm silahlarında ölüm duyurusu var. Öyle söyleyeyim ben size. Silah olarak da bayağı zengin, güzel bir hesap. Arabalar kısmına geldiğimde arabaları da güzel. Bir tane Aston Martin var. UAZ. Dörtlü büyük UAZ arkadaşlar. Bunun yanı sıra pick-up'larda gece korkusu pick-up var. Sedanlara gelecek olursak hayalet kırmızı var bir tane. Onun dışında Dodge var. Yükseltilebilir arabalardan var. Bir tane Mirado var. Mirado'da destansı Bentley Mirado'su. Bu da gayet değerli, güzel bir araba biliyorsunuz. 4 tane de çift kişilik arabalardan var. Cooper'lardan var arkadaşlar. Bunun bir tanesi Aston Martin, bir tanesi Pagani, bir tanesi Dodge ve diğeri de Tuatara Gökburnası diye bir tane araba. Tabii ki şunu koyalım, bu daha güzel. Budur arkamızda. Araba olarak da bayağı güçlü, güzel. Destansı motoru da var bu hesabın. Oğlum hesap, beğendim hesabı. Arkadaşlar siz almazsanız ben alacağım bu hesabı. Bir tane de destansı uçar adım.
Ne oluyor lan?
Bir şey değil mi? Hesabı alır almaz hesaba girer girmez ban yedirdim sandım ha. En son arabalarda geldim. Şuna şöyle, nerede o? Tekne mi? Yok, diğer. Geldim şuna şöyle geldim, şuna tıkladım, mal beni şey attı ya, kötü oldu ha. Ban yedim sandım anasını satayım durduk yere. Bir tane de canavar kamyonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstten de göstereyim size. Arabamız tertemiz galite, 0 kilometre. Geldim, emojilerimiz var. Yani artık bunların çok bir anlamı kalmadı ama güzel emojiler var şimdi, Allah var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirinden güzel nihai emojiler olsun. Yani nihai setlerin emojileri. Destansı emojiler bu arada iyi aklıma geldi ha. Bu emojilerin arkasını sarı yapıp nihai emoji diye daha fazla paraya kakalamaları yok mu? Var. PUBG Mobile bu videoyu izliyorsan nihai emoji getirir misin? Böyle nihai emoji ne olabilir? Mesela şunlar nihai emoji olabilir. Mesela bu. Nihai setin nihai emojisi. PUBG bize daha fazla soksun diye ben de PUBG'ye akıl veriyorum burada. İnşallah bana sövmezsiniz. Paraşütler de bu şekilde. Planörler güzel planörlerden var arkadaşlar. 3, 6, 9, 12 tane destansı planör var. Birbirinden güzel planörler. 4 tane de Moro'ya planörü ve diğerleri de artık böyle işte planör izi olarak geçiyor. Bunlardan var. Uçak. Bayağı bir uçak var. Yani Royal Pass uçakları, Honor uçakları falan filanlardan da var. Burada gördüğünüz gibi değişik değişik yine olaycıklardan var. İşte bunlar ne olarak geçiyorsa. Arka plan olarak iki tane destansı arka plan. Birisi süreli. Zaten modun verdiği. Burada ekstra olarak bir şey göremiyorum arkadaşlar. Hesap bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi karnaval kutlaması seçme sandığı diye bir şey var. Kullan bakayım. Hepsi mevcut. Bu burada dursun. 25 tane premium, bir tane materyal, 9 tane destansı amblemden var. Ekstra da bir şey yok. Yani güzel hesap bu şekilde. Yüz olarak da gördüğünüz gibi bu yüzlerden var arkadaşlar. Ben beğendim. Ben hesabı beğendim. Saçlar da bu şekilde diyeyim, ben size göstereyim. Hesabı uttuk. Hesabı VS'de uttuk geldik arkadaşlar. Bence güzel bir hesap. Bu hesabı VS'den kazanmamız da güzel oldu. Kato'ya tekrardan hesabını teslim ederiz en azından. Bu hesabın adını da artık tekrardan Reis Bağ değil de Ayı Kadir YT koyarız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Çüş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın videodan çıkmadan önce. Hadi görüşürüz. Bay bay.